Evet, selamlar. Estetik hayatımızın ne kadar içinde, bunu anlayabilmek için çeşitli dizileri izleyeceğiz, takip edeceğiz ve onların sahnelerine yorumlar yapacağız. Efendim ilk dizimiz, tabii bundan 10 sene önce oldu bitti bu olaylar ama hala çok popüler bence. Kurtlar Vadisi. Evet.
Bu herif de kim?
Adı Polat Alemdar.
Burada sahnede
Bu sensin Ali.
yanındaki Ali dediği adamın gelecekteki halini gösteriyor. Yani şu demek aslında bir nevi simülasyon yapılıyor. Yani bizim hastalarımıza, yani senin burnun bu ameliyattan sonra böyle olacak, böyle gözükecek dediğimiz durumu daha farklı, 3 boyutlu bir şekilde yüzünü tamamen değiştirerek yapmış burada. Çok ileri görüşlü bir şey olmuş bu, bölüm olmuş bu.
Öleceksin. Yeni bir yüz, yeni bir kimlik.
Öleceksin dediği herhalde yani şakacıktan öleceksin, yani seni gizleyeceğiz anlamında. Ondan sonra ve seni estetik ameliyatlar sonrasında tekrar piyasaya çıkartacağız. Farklı bir isimle. Kim adıyla? Polat Alemdar. Bakın burada yüzüyle ilk defa karşılaşıyor.
Ben bu adamı tanımıyorum şef.
Sesi de değişmiş çünkü, yani tanınmamakta haklı çünkü sesi de değişmiş. Tabii estetik ameliyatlar böyle zıt diye iyileşmiyor. Ama Polat Alemdar kim artık ameliyat yapmışsa böyle tık diye iyileşmiş. Ne ödem var, ne bir şey var, ne iz var, ne bir iyileşme dönemi var. Birden kendisiyle ameliyattan sonra iyileşmiş halinde karşılaşıyor. Şimdi ikinci dizimiz Sandık Kokusu imiş. Ben bunu hiç izlememiştim. Demet Akbağ her zaman favorim. Bir estetik hekimine gidiyor ve orada bir sahne var. Şimdi bunu hep beraber izleyelim.
Ya şu internette bir şeye takıldım. İp askı diye bir şey var.
İnternette. <laughs> Evet. Sizin de karşınıza çıkıyor mu böyle? Yani bir estetik operasyon düşünürken bu sosyal medya algoritmaları sizi sizden daha iyi tanıyor. O yüzden siz böyle bir düşünürken bile böyle şeyler ufaktan karşınıza çıkmaya başlar. Bu ablamızın da karşısına çıkmış ip askı. Acaba nedir?
Acaba bu işlem bana olur.
İstersen yaparız ama biraz maliyetli bir şey. Bir de çok uzun yıllar dayanmıyor.
Maliyetli bir şey, bir de çok uzun yıllar dayanmıyor diyor. Ya buradaki <laughs> hekimin gözleri lens mi bu arada? Bana fazla mavi geldi yani. <laughs> İnandırıcılığını şey yapmış yani azaltmış biraz. Yani lens <laughs> bana garip geldi. Neyse, ip askı diye bir şey varmış diyor. Maliyetli bir şey diyor. Ve uzun süre kalmıyor diyor. Evet, haklı. Maliyetli ve uzun süre kalmıyor. Fakat burada bir şey var tabii, tuhaf bir şey var. Yani bu yüz germeye bir alternatif olarak öne sürüldüğü için aslında daha uygun fiyatlı diye hani çıkarılıyor ip askılar. İp askılar tabii yüz germe ameliyatına göre daha az maliyetli aslında. Fakat biz tercih etmiyoruz çünkü bir işe yaramıyor.
Özellikle ileri yaşlarda.
Aman onu ileri yaşlardakiler düşünsün artık.
<laughs> Birkaç yıl sonra tekrar yapmamız gerekecek.
Ay. Yani değmez mi diyorsun?
Evet, birkaç sene sonra tekrar yapmamız gerekecek diyor. Aslında bu gereklilik aslında biraz hastaya göre bir gereklilik. Yani bunu istiyorsa, talep ediyorsa yapılmalı. Yani istemiyorsa yapılmak zorunda değil. Fakat bir şey yaptırdığınızda eğer sonuçtan memnun kalıyorsanız onu tekrar yaptırmak hakkınız ve buna yapma hakkınız varsa teknik olarak da yaptırabilirsiniz anlamına geliyor.
Yoksa ihtiyaç mı yok diyorsun?
Her ikisi de.
Ah, çok şeker.
Evet, hastasıyla arası iyi doktor. Ona ufak komplimanlardan da bulunuyor.
Benim sana önerim kök hücre.
Bak onu duydum.
Yeni doğan
Aa, kök hücre. <laughs> Ben de duydum onu.
bebeklerin sünnet derilerinden kök hücre alınıyor. Bu
Yeni doğanların sünnet derilerinden kök hücre alınıyor. Evet. Bu tam benim yapmayacağım bir şeye benziyor. Devam.
yüze, boyuna, ellere zerk ediliyor. Bir ay sonra da etkisini görmeye başlıyorsun. Yüzün hem gergin hem de ışıl ışıl oluyor.
Yüzü hem gergin hem ışıl ışıl oluyor. Bu kötü bir satış tekniği çünkü böyle bir şey olmuyor.
Çok iyiymiş. Onu yapalım o zaman.
Bence sen hemen karar verme. Ben sana bir broşür vereyim. Sen bunu bir incele.
Tamam.
Bu broşürleri biz yapmıyoruz. Bakın, yani size elinize böyle bir broşür veriliyorsa bu genellikle bu firmaların hazırlamış olduğu broşürlerdir. Ve orada aslında negatif hiçbir şey görmeyeceksiniz. Yani bunu bilin. Orada sadece iyi şeyleri duyacaksınız. Orada sadece umutlanacaksınız. Orada sadece size iyi şeylerden bahsedecekler. Bu broşürlere de dikkat edin.
Sonuçta bu da ucuz bir şey değil.
Ne kadar bir şey mesela?
Ucuz bir şey değil.
Tek bölge 2500 euro.
Tek bölge 2500 euro. Yani bir kök hücre alındı diyelim, yanaklara zerk edilecek 2500 euro deniyor. Peki aynı kök hücreyi ben ellerime versem olmuyor mu? Ya oraya için niçin farklı bir şey talep ediliyor, charge ediliyor? Benim bildiğim bu aslında miktarla ilgili, bölgeyle ilgili değil. Yani belli bir miktar kök hücreden elde edilmiş dolgu diyelim biz bunlara. Bu tek bölgeye veriliyorsa fiyatı bu. Fakat daha fazla gram talep ediliyorsa tabii bu fibroblast kültürü bunlar. O kültürlerde daha çok üretilmesi gerektiği için, daha uzun süre kalıcı kaldığı için tabii ki maliyetler de aslında gram başına, yani miktar başına artıyor, bölge başına değil.
Ne diyorsun doktor? Au. <laughs>
Fiyatı duyunca doktor oldu. Evet, buradan da bu kadar. Sandık Kokusu dizisinden de güzel şeylerden bahsetmiş. Bizim non-invazif dediğimiz ameliyat dışı estetiklere iki tane örnek vermiş. Biz ameliyat dışı estetikleri seviyoruz, yapıyoruz da. Bir kısmını yapıyoruz, bir kısmını yapmıyoruz diyelim. Çünkü bunlar da hakikaten bizim yaptığımız cerrahileri daha da parlatmak için, daha iyi sonuçlar elde etmek için uyguladığımız yöntemlerden. Görüşmek üzere.